Burası İkitelli e, kavşak bölümü. Baba Haber'den herkese e, iyi seyirler. E, ve şu anda trafiğin e, görüyorsunuz, trafikteki e, alt kısımdaki kavşak şu anda e, çok yoğun bir şekilde e, sıkışmış durumda. E, şu an e, kavşaktaki o e, gecikmeler, e, geçişler veya e, uyanıklık yapan sürücülerin, bakın e, yani video izlerseniz videoda da zaten açıklaması e, bulunuyor. E, kavşak bölümündeki e, trafiğin e, bayağı bir yoğun şekilde e, zorlama e, giden sürücüler uyanık yapıyorlar tabii. Bunun e, biraz Ali Cengiz oyunlarına giriyor. Tırların da bu saatte e, çıkmaması gerekirken e, şu an tırların da e, görüyoruz, gördüğümüz, görmüş olduğumuz gibi şu an e, e, ana hatay üzerinde e, aralarında şu an e, devam etmekteler. E, tırların e, belirli bir saatte e, olması gerekirken şu an trafiğin içerisinde onlar da trafiği biraz daha e, zorunluluk haline getirmeye çalışıyorlar. Evet, İstanbul'dan Baba Haber Gazetesi ve medya e, olarak sizlere bunu e, sunuyoruz. İletişim Başkanlığı e, Basın Yayın Müdürlüğü. E, trafik ekipleri e, şu an oralarda e, çevre civarda görünmüyor. E, herhalde biraz daha ileride de olabilirler ama trafik ekibi şu an oralarda yok. Ya bu trafik ekibi e, olsa bile e, bakın e, yani e, farklı girişler, farklı çıkışlar, aralar, aralardan girişler. Ve orada bir lamba da yok. Yani bunu durduran bir e, trafik ikazı da yok. Maalesef trafik felç şu anda orada. E, gördüğünüz gibi e, değerli izleyiciler, şu anda gördüğünüz gibi trafik felç durumda. E, can kurtaran ambulanslar e, olmak şartıyla geçiş üstünleri, geçiş üstünlükleri olduğu halde e, yine de e, şu an e, geçmekte zorlanıyorlar. Evet, haberimiz bu kadardı. Hepinize iyi e, seyirler diliyorum. E, esen kalın, benim değerli güzel insanlar, seyircilerimiz. Sürücülerimizi uyarmamız gerekiyor. Trafik.